Arkadaşlar. Merhaba de Sinem.
Merhaba.
Eskiden babamın biz küçükken okula nasıl yollardan gidiyorduk dediği yollar bu yollar. Küçükken böyle dedem cumaya gittiği zaman biz de şurada nenemle beraber oturup bekliyorduk.
Fazla kalmayacağız.
Şu an böyle yürüyoruz. İleride BİM var. Bu BİM de bu arada yeni açıldı. Şöyle yürüdüğünüzde bir tane Anadolu Lisesi falan var. Anne şey nerede kalıyor kaymakamlık? Kaymakamlık şurada. Hemen şurada olması lazım. Yani bu kadar. <laughs> Peki bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi size ufak çaplı bir Feke turu attıracağım. Az önce gösterdiğim kaymakamlık burası. Arkasında da cami var. Küçükken böyle dedem her cuma şeye inerdi. Her cuma olmasa da 2 haftada bir falan. Ya her cuma Feke'ye indiğimizde köyden dedem burada cumaya falan giderdi. Full onun çıkışta beklerdi. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Hayır yaklaşma. <laughs> Arkadaşlar Feke bu kadar bitti. Şimdi gidiyoruz babamla beraber.
Bunları önünüze koyun, bagaja koymayın, tamam mı?
Arkadaşlar ekmek aldık ve köylülerle karşılaştık.
Şimdi ne alacağım başka?
Arkadaşlar burada da PTT var. Şuradaki kasaların orada duruyorduk biz eskiden. Küçükken böyle dedem cumaya gittiği zaman biz de şurada nenemle beraber oturup bekliyorduk.
Gel.
Oha çok güzel.
Bir de gelir boynuzuyla yeterse ya.
Arkadaşlar indik. Bakın. Burası neresi? Burası Bursa. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle bir yürüyüşe çıktık. Ay. Her taraf çamur. Tam dağ havası. Böyle uçurumlar bu arada. Az uz değil yani. Bakın dere. Burası da derenin aşağısı böyle gidiyor camiye doğru. Eskiden babamın biz küçükken okula nasıl yollardan gidiyorduk dediği yollar bu yollar. Arkadaşlar çok tatlı. Burası da kız evi. Bu arada asansöre çıkacağız herhalde. Arkadaşlar burada eşek buldum.
Çubuk kraker var. Nereden çıktı? Çok sağ ol. Arkadaşlar az önce rujumu kaybettim sandım. Burada yalak var. Ve tavuklar var. Ve burada da var ve burada da var. Of arkadaşlar ya arkadaşlar.
Ambiyans.
Öyle yani. Kapat. Aa, inekler var. Aynen korkmuyorsun.
Sevelim mi?
Sen istiyorsan sev, ben sevmeyeceğim.
Bence bu eşek değil at.
Bence katır. Bence inek. Arkadaşlar böyle.
Kadar istiyoruz. Sağa sola gidiyor yani ders vermek için.
Yürü.
Hemen bitirmeyin damat bey. Ha. Tamam. Baba aramıza girdin ha. Dur bak bağladı baba. Çeker değil mi baba? Bağlantı kopar olmaz.
<laughs> Hep bağlamam lazım.
Tabii sıkı bağlama. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Kenar alalım şimdi sizi beyefendi.
Teşekkür ederim.
Siz yaklaşın.
Ha.
Acımasın diye.
Ha.
Ya.
Kıyamadım.
<laughs>
Şunu. Tamam. Oldu.
Arkadaşlar günaydın. Bugün nişanımız var. Arkadaşlar günaydın. Geldik. Böyle. Arkadaşlar geldik. Yani buradayız. İyiyiz. Annemgili bekliyoruz. Öyle yani. Böyle incili kolye taktım. Bu da geçen gün aldığım kolye, bir kolye. Bileklikleri de geçen gün aldım. Küpemi de yine aynı şekilde festivalle ilgili bu takıcılar, standlar falan oluyordu çarşıda. Oradan aldım hepsini. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba de Sinem.
Merhaba.
Boyama yapıyoruz bugün. Ne çizdin?
Yok et.
Evet, roket çizmiş. Emine sen ne çizdin?
Çiçek buketi. Ters oldu ama.
Biraz ters duruyor ama bir şey olmaz. Arkadaşlar böyle bir terası var. Böyle arka tarafa doğru. Şu şekilde. Evet arkadaşlar gelmişler.
Alkışlayın.
O güzel alkışlarımızla çiftleri danslarını alıyoruz. Buyursunlar diyoruz.
Yani bu tarafta kaldı.